Merhabalar. Neden Türkiye olarak Çin'den gelen aşıyı tercih edeceğiz? Bugün bu sorunun cevabını sizlere vermeye çalışacağım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, geçtiğimiz günlerde kendisine yöneltilen koronavirüs aşısına dair sorulara cevap verdi. Bakan Koca, verdiği cevaplar ile Çin'den gelecek olan 50 milyon doz koronavirüs aşısının neden tercih edilmesi gerektiğinin cevabını vermiş oldu. Bu açıklamalar aşının zorunlu olup olmayacağının da bir göstergesi aynı zamanda. 2020'yi adeta esir alan koronavirüs salgını için ilk günden beri konuşulan konulardan birisiydi elbette aşı konusu. Bilim insanları salgının küresel aşılama ile bitebileceğini savunuyorlardı. Koronavirüs için geliştirilen aşılar için gelen haberler umut verici. Ancak bu da dünyanın dört bir yanında insanların ikiye bölünmesine yol açtı. Bazı kesimler aşıyı vurulmak istemediğini, bazı kesimler ise aşıyı savunan ifadelerde bulunuyorlar. Türkiye'nin şu an için geliştirmiş olduğu herhangi bir yerli aşı maalesef yok. Haliyle aşıyı diğer ülkelerden satın almak durumundayız. Hükümet yetkililerince yapılan açıklamalarda Çin tarafından üretilen CoronaVac adlı aşıdan ülkemize 50 milyon doz geleceği ifade edildi. Yapılan sözleşme gereği aşının ilk kısmının Türkiye'ye 11 Aralık'tan sonra gelmesi bekleniyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Çin'den gelecek aşının neden tercih edilmesi gerektiğine dair kendisine yöneltilen sorulara önemli cevaplar verdi. İşte Bakan Koca'ya yöneltilen bazı sorular ve bakanın verdiği cevaplar şu şekilde. Koca ilk olarak neden Çin aşısı sorusuna, Çin aşısı, Alman aşısı, İngiliz aşısı, Amerikan aşısı. Konuyu böyle ele alamayız. Öncelikle ele almamız gereken husus, aşının hangi yöntemle üretildiği hususudur. Çünkü aşının yöntemi, aşının güvenilir olup olmadığını birinci dereceden etkiler şeklinde cevap verdi. Devamında koronavirüs aşıları kaç yöntemle üretildi şeklindeki soruyu, iki yöntem var. Birincisi inaktif virüs aşıları, ikinci ise mRNA yöntemiyle üretilen aşılar şeklinde yanıtladı. Peki detaylı baktığımız zaman bu yöntemlerden hangisi daha güvenilir? Elbette inaktif yöntemle üretilen aşılar. Tarihte de bilinen en iyi yöntem budur. mRNA aşıları kısa vadede iyi sonuç verebilir. Ancak orta ve uzun vadede nasıl bir etkisi olacağı henüz bilinmiyor. Zaten Çin aşısı uzun vadede etki gösteren inaktif yöntemle üretildi. Bu yöntem en eski yöntemdir. Yıllardır bu yönteme dayalı aşılar üretilmiş ve uzun vadede test edilip yan tesirine rastlanmamıştır. İnaktif aşı üretme yöntemi daha güvenilirse neden dünya bu yönteme yönelmedi? Çünkü bu yöntem çok zor ve pahalı bir yöntem. İnaktif aşılar kolay üretilebilir aşılar değil. Maliyeti çok yüksek olan aşılar. Peki Çin aşısı CoronaVac gerekli onayları aldı mı diye bakacak olursak, baktığımız zaman dünyada üretilen aşılar Dünya Sağlık Örgütü'nün süreçlerini başarılı şekilde tamamlamak zorundalar. Keza Çin aşısı da öyle. Şu anda faz 3 dönemini bitirebilen herhangi bir aşı yok.
Faz 3 nedir diye soracak olursanız, faz 3'teki amaç ürünün klinik etkinliğinin ve yan etkilerinin daha geniş bir hasta popülasyonunda değerlendirilmesidir. Hedef hastalığı olan 1000 ila 3000 hasta gönüllü bu çalışmalarda yer alır. Çalışmalar genellikle çok merkezli, çok uluslu, randomize ve çift kör olarak planlanır. Çin aşısı faz 3'e en erken başlayan aşı. Ayrıca faz 3'ü daha geniş topluluklara da uyguladılar. Faz 3 ile ilgili Çin aşısının ara raporları henüz açıklanmadı. Yani henüz aşı için gereken onay alınmadı. Peki Çin aşısı onay alınmadan kullanılacak mı? Tabii ki kullanılmayacak. Bütün ara onaylar alınmış olsa bile Türkiye uluslararası akredite olan Halk Sağlığı ve Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuzun laboratuvarlarında incelemeler yapacağını duyurdu. Eğer aşı ülkemiz standartlarına uygun bulunursa erken kullanım izni verilecek. Uygulama aşaması ancak bu aşamadan sonra başlayacak. Bakan Koca son olarak daha önce söylediğiniz gibi aşı olacak mısınız sorusuna ise aşı ile ilgili tüm onay süreçleri bittikten sonra bir hastaneye gideceğim ve kamuoyunun huzurunda aşı yaptıracağım. Ardından da o hastanede bulunan bütün sağlık çalışanlarımız aşılarını yaptıracaklar şeklinde cevap verdi. Umarım bir an önce gerekli tüm onaylar tamamlanır ve aşı güvenli bir şekilde ülkemize gelip uygulanmaya başlar. Yaklaşık bir yıldır neredeyse tüm insanlığın hayatını bir şekilde etkileyen ve tesiri altına alınan koronavirüs belası da ülkemiz ve tüm dünyada bir an önce yok olup gider. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.